Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Başkan Erdoğan, Bay Bay Kemal'in kimlerle ne işler çevirdiği ortaya çıkıyor. Değerli izleyenler, Başkan ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan Partisi'nin Samsun Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenen mitinginde yaptığı konuşmadan alıntı yaparak sosyal medyadan Yedili Koalisyon'un Cumhurbaşkanı adayı ve C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu sert bir şekilde eleştirdi. Bay Bay Kemal'in kimlerle ne işler çevirdiği, bebek katillerine ne sözler verdiği, batılı büyükelçilere neleri taahhüt ettiği yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Her gün konuşuyor. Olur olmaz her konuda yorum yapıyor ama kendisi bölücü örgütün siyasi uzantılarına hangi sözleri verdiğini söylemiyor. Kandil'deki terör baronlarının niçin kendisini desteklediğini açıklamıyor. Pensilvanya'daki hamburgercide sekiz saat kimlerle neyin pazarlığını yaptığından bahsetmiyor. Yerli ve milli projelerimizden, milletin geleceğini garanti altına alacak eser ve hizmetlerimizden niçin rahatsız olduğunu konuşmuyor. Güya teknolojiyi görmek için on bin kilometre uzağa giderken niçin TOGG'un fabrikasını ziyaret etmediğini açıklayamıyor. L G B T'ye niçin arka çıktığı, Selo'nun kapısında milletvekillerine niçin nöbet tutturduğu konusuna hiç girmiyor. Muhatabı dağdaki teröristler olan ifadelerimizi niçin üstüne alındığını, bunlardan niçin rahatsızlık duyduğunu anlatamıyor. Varsın Bay Bay Kemal konuşmasın, hakkı ve hakikati söylemesin. Hakikat güneşi balçıkla, çamurla, kırk dereden kırk kova su getirerek örtülemez. Samsun'da vatan millet deyip Van'da Selo'ya özgürlük isteyenlerin maskesini inşallah on dört Mayıs'ta hep birlikte indireceğiz. İnşallah on dört Mayıs'ta bu maskeli balaya hep beraber son vereceğiz. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.